Arkadaşlar merhaba. Bugün o çok istediğiniz çekiliş sonuçlarını açıklıyorum. Bugün 100 abone çekiliş sonuçlarını sizlerle beraber videoda açıklayacağım arkadaşlar. Çünkü bir sıkıntı, bir sorun olmasın diye. Çekiliş yaptığım siteyi de göstereceğim. Kazanan isimleri buradaki notlarıma yazacağım. Onların hediyesini hemen vereceğim. Şimdi öncelikle videonun altına gelen yorumları görüyorsunuz şu an. Çok kişi katıldı. Teşekkür ederim hepinize. Şöyle videonun linkini kopyaladım arkadaşlar. Burada yapıştırdım buraya. Buradaki YouTube video URL'si yazan yere YouTube yorumlarını alın dedim. 57 tane yorum varmış arkadaşlar. 57 kişi katılmış hemen hemen. Sonra şuradan çekilişi başlatın ve rastgele kazanan birini seçin diyor. Şimdi şu an biz ilk dripi kazanan kişiyi seçiyoruz, tamam mı? İlk dripi tıklattım. İnşallah şey yazıyordur. Hilal Yeşilyurt kazandı arkadaşlar. İlk dripi kazanan kişi. Kullanıcı adını da yazmış. Şuraya hemen Hilal'in ismini yapıştıralım. Okey. Bu arada bu kazananlara gidip çekiliş şartlarını yerine getirip getirmediklerine de bakacağım. İkinci dripi kazanan kişiyi seçelim. İkinci dripi de MSP3 Uzay diye birisi kazanmış. Nickini yazmış mı? Yazmış. Jalex. Hemen onu da yazalım şuraya. Üçüncü dripi kazanan kişi Seydiya kazanmış. İsmi AZE123Pop. Hop şöyle aldım onu da. Aldım onu da. Şuraya yapıştıralım. Dördüncü dripi kazanan kişi yine Seydiya çıktı. Geçelim. Dördüncü dripi kazanan kişi Rose Q Wayne jimin 49. Onu da alıyoruz, hemen yazıyoruz. Ve son dripi kazanan kişi Respect Nessie kazandı. İsmi Stormlol'muş. Tamam. Driplerimizin hepsi hazır arkadaşlar. Birazdan sizlerle beraber çekiliş şartlarını yerine getirip getirmediklerine bakacağız. Eğer getirmemişlerse tekrarlayacağız. Şimdi yıllık çekilişlerine başlıyorum. İlk yıllığı kazanan kişi Oktay Prige. İsmi Ateş Zeki Çocuk. Aldım. İlk yıllığı kazanan kişi. İkinci yıllığı kazanan kişi. Elektrikçi Haubeb. <laughs> Bu nasıl isim? 5 tane yıllık VIP mi vereceksin? İsmini yazmamış. Kullanıcı adını tekrarlıyoruz. Murat Gökçe. Katıldım, nickim bu. Okey Murat'cığım, sen de kazandın bizden yıllık. Üçüncü yıllık kazananı Berkay kazandı. Berkay, buraya nickini yazmamışsın. Selamun merhabane. Selamun merhabane. Senin nickini biliyorum ama yazmamışsın yani. Bir çekiliş şartıydı. Nurlan kazandı arkadaşlar. Çok güzel bir devamı gelsin. İsmini yazmamış. Tekrarlıyoruz.
MSP Leyla. Katılıyorum Lik Leyla. Heh. Hop tamam. Leyla da bizden yıllık kazandı. Dördüncü kazanan yapıyoruz galiba. Murat Gökçe kazandı. Murat Gökçe zaten kazanmıştı yıllık. Evet. Minnoş MSP. Ya yazmamış, yorumunu yazmamış. Tatlış kız kazandı. Tamam. Selin 452. Son yıllık çekilişini yapıyorum. MSP Leyla yazmıştık. Hani sanki kazanmıştı. Leyla geçelim. MSP Badem'i kazandı. Katılıyorum nickim şu. Okey. Şöyle onu da yaptım. Şimdi rare çekilişlerine geçiyorum. İlk rare'yi kazanan kişi. Ya Berkay çıktı yine aynı yorumu. Çok fazla hediye dağıttığım için yorumlar da az olduğu için sürekli aynı kişiler çıkabiliyor. Lalu kazandı rare. Lalu'yu şöyle alalım. Şuraya yapıştıralım. İkinci rare'yi kazanan kişi Seydiya. Hop şöyle aldım. Seydiya drip kazandı ama yani aynı mesela iki tane drip ya da iki tane yıllık kazanamadığı için tekrar alıyorum buraya. Yani farklı bir şey kazandı. Rare kazandı. Sonra çünkü bunu yorumlara yazacağınızı biliyorum. MSP Hayat Hayal kazandı. Nick Bernaş. Okey. Sen de bizden rare kazandın. Dördüncü rare'yi kazanan kişi Hasan Tuncer. Kullanıcı ismi thykghost. Hasan da bizden rare kazandı. Son rare'yi kazanan kişi Moon. İsmi Aylar. Okey. Evet. Bunu da aldım arkadaşlar. Şu an bütün kazananlarımız belli. Ben şu an MSP'ye giriş yapıp çekiliş şartlarına bakacağım. Videoyu orada tekrar açacağım. Şimdi arkadaşlar çekiliş şartlarından bir tanesi filmime, MSP'deki son filmime yorum yapmaktı. Şimdi kazanan isimlerin yorumları var mı tek tek bakıyoruz. Pro Yüzücü 201. Geziyorum şöyle. Pro Yüzücü 201 adlı yorum yoksa drip çekilişini tekrarlayacağız. Pro çekiliş. Şöyle ilerliyorum. Pro çekiliş. Bu biraz uzun sürecek gibi. Yani videoda durdurmak istemiyorum. Yani şey yapmayın diye, hile hurda saymayın diye.
Pro yüzücü. Kaç kişi katılmış be çekilişe? Kız kaç tane yorum attın? Fame kası yok. Bir sürü yorum atmış be. Şu fame kası yok kişi Azepop'muş. Ha tamam. O filmimi fazla hesaplardan izlemiş. Ona hemen hesabını vereceğim. Hediye vereceğim. Ayrıyeten. Pro yüzücü. Hala göremedim. Hala göremedim. Pro yüzücü. Bizde yorumun yok maalesef. Tekrarlanacak diyeceğim. Tekrar yazdım. Jalex'e bakıyorum. Jalex var mı? Ateş Zeki Çocuk burada bakın. Şurada var yazalım. Gördüklerimi buradan alayım. Şöyle Azepop Volkan. Şöyle Azepop var. Volkan kazandı. O da var. Şuna da var yazarım Azepop. Tamam. Tıt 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 tıt. Kazanan kişileri şöyle. İsimleri zaten hemen hemen aklımda tanıdık geliyor. Şöyle kime bakacağız? Jalex'e ha. Jalex. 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 Ya ne kadar zormuş böyle çekiliş yapmak da arkadaşlar. İki sayfa gittim bu arada. THY Ghost diye yorum yapmış. O da vardı sanki. XXTHG'ymiş pardon. Pardon karıştırdım. Aa, kızın ismi neydi be? Yine unuttum. Jalex. Ha. En baştan başlayayım ya yorumlara bakmaya. Kafam karıştı. Yani video durdurup hemen bakmak istiyorum. Video epeyce uzun olacak. Sizi de bekletmek istemiyorum ama. Jalex. <clears throat> Yani inanın diye yapıyorum gerçekten. Jalex. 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 Ya yorum yapmam ya tekrarlayacağım gibi çekilişi. Ya lütfen arkadaşlar tekrarlamak istemiyorum. Jalex. Stormlord vardı sanki. Stormlord o da varmış. Var yazdık. Jalex. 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 Şöyle.
Jalex yok galiba. Buralara geçmiştik. Jalex yok arkadaşlar. Jalex çekilişini de tekrarlayacağız. Azepop var demiştik. Jimin. Jimin'e bakacağız şimdi. Sondan ilerliyorum. Jimin. Jimin. İnşallah vardır. Jimin. Şöyle ilerleyelim. Jimin. Sanki görmüştüm ben onu ya. Öyle hatırlıyorum yani gördüm diye. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Jimin yok. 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 Ah, Jimin 49. Şu altta vardı. Jimin 49 muydu peki? Evet, var. Tamam, iki tane drip çekilişi tekrarlayacağız arkadaşlar. Video izlemeye devam edin. XXTHG Leyla falan yazıyor. Şimdi en baştan tekrar açalım filmi. İsimler neler? XXTHG'ye bakalım önce. XXTHG. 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 Böyle bakmak da gerçekten zormuş. XXTHG. XXTHG. Bakalım. Videoyu 2x alıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Siyahlo Hayat diye birisi vardı sanki. Siyahlo Hayat, bu da var. Yorumu. XXTH, ha, XXTHG varmış arkadaşlar burada. XXTHG de var. Leyla ve Selin. Onların yorumuna bakıyoruz şimdi. Baştan açayım videoyu. Leyla ve Selin. Bakalım. Lale, Leyla ve Selin diye yorum var mı? Leyla ve Selin. <clears throat> Leyla ve Selin. Leyla ve Selin. Leyla ve Selin. İlerliyorum. Leyla ve Selin. Leyla ve Selin.
Leyla ve Selin. İsimlerini ezberledim be. Leyla ve Selin. Ha, Selin 452. Selin 452 var yazdık. Leyla'ya bakalım. Bir de Volkan var dedik. Bernaş. Thank you Gas da vardı bu arada. Tekrar şey yapalım. Thank you Gas da vardı. Gördüm ben onu var. Berna ve Leyla kaldı. Berna ve Leyla. Berna ve Leyla. Berna, Leyla. Berna, Berna. Leyla varken Berna'yı söylemem de ayrı bir olay. Berna ve Leyla. Sondan ilerleyelim. Berna ve Leyla. Leyla bence yoklar bunlar ama tekrar bir bakalım gözümüzden kaçmasın. Berna ve Leyla. Berna, Leyla. Leyla, Leyla. Sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah. Berna, Leyla. Hadi be, nerede sizin yorumlarınız be? Yani çekiliş şartlarına yazdım arkadaşlar film izlemek diye yani. Yapmamış olmanız gerçekten benim hatam değil. Geçen ben de üzülüyorum kazanan kişiye verememeyi. Berna ve Leyla ikisi de yok arkadaşlar. Bunların çekilişlerini de tekrarlayacağız. Leyla bir yıllık çekilişi tekrarlayacağız. Bir rare çekilişi tekrarlayacağız. Ve iki tane drip çekilişi tekrarlayacağız. Şimdi tekrar çekiliş sitesine gidiyorum. Şöyle hemen sizin şeyinize gireyim çekiliş sitesine. Kapatmadım daha aynı. <clears throat> Buradan ilk drip'in çekilişini tekrar yapıyorum. İlk drip'i kazanan kişi Hasan Tuncer. THykGHOST. Alayım şöyle ismini. Yorumu vardı zaten, bunu hatırladım. Var yazayım ayrıyeten. Diğer ikinci drip'in çekilişini de tekrarlıyoruz. <clears throat> İkinci drip kazanan kişi ise Selin 452. Selin drip kazanmış mıydı bizden? Hayır, tamam. İkinci drip'in sahibi de Selin. Diğerleri çekiliş şartlarını yerine getirmediği için tekrarladım. Bunun yorumu da vardı. Var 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 var. Bir yıllık çekilişi daha yapıyoruz.
Yıllık çekilişi de XXEda. Bunun yorumunu ben görmüştüm, vardı. Hiç bakmayacağım bile yani. Hatırlıyorum olduğunu. Şüpheniz varsa gidip bakabilirsiniz siz arkadaşlar. Bir de Berna'nın rare çekilişini tekrarlıyoruz. Seydiya. Kız burada ismini yazmıyor be. İsmini yazması gerekiyor. Yorumlarda isminizi de yazın arkadaşlar her zaman. Tebrikler abi yazmış. İsim yazmıyor. Volkan. Hop. Volkan rare kazanmış mıydı bizden? Ya Volkan rare kazanmışsın be. Tekrarlıyorum. Tıt tıt tıt. Leyla. Leyla'nın ama yorumu yoktu değil mi? Leyla'nın yorumu var mıydı? Yoktu. Onun için tekrarlıyorum. Seydiya yok. Aynı yorum denk geldi bu arada. <laughs> Muhammed Nalbat, Nikim Rosbes, kankam kuralları yaptım, katılıyorum. Rosbes. Bunun yorumu var mıydı hatırlamıyorum. Rosbes'e tekrar bakmamız lazım. Rosbes. Şöyle filmimi tekrar açayım. Rosbes. Güzel isim. Rosbes. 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 Lütfen yorumun olsun be. Sanki vardı ya. Hatırlıyorum onun gibi isme benzer bir şey. Rosbes. Rosbes. <laughs> İsmi de söylerken Rosbes. Tamam. Rosbes de var arkadaşlar. Çekilişler sonuçlandı arkadaşlar. Kazanan arkadaşlar bu. Kazanan arkadaşları zaten yorumlara da yazarım tekrar. Yani şu an video 19 dakika olmuş. Hediyeleri ben video bittikten sonra vereyim diye düşünüyorum. Video verme ekranını hiç çekmeyeyim. Ben hediyelerini zaten veririm. Verdiğim arkadaşlar da lütfen yoruma yazsın. Evet verdi hediyeyi diye. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Çekilişe katıldığınız için teşekkür ederim. Artık diğer çekilişlerde kazanamayan arkadaşlar da umarım kazanır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni çekilişlerle haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Dance, dance to the dead, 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 dance, dead, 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 dance, dance, dance.